Herkese merhaba. Bu videoda Karamandere'deki kamptan ayrılıp Kıyıköy'deki kamp alanına gidiyoruz. Bu videoyu kamp alanı veya muhteşem manzaraları görmek için açtıysan en baştan söyleyeyim, bu videoda onu bulamazsın. Kamp videosu ve manzara görmek istiyorsan yanlış kanalda değilsin. Bir sonraki videoda Kıyıköy ve Kıyıköy kamp alanını göreceğiz. Burada yolun zorlukları, yolun muhteşem manzarası ve yolun getirdiği maceraları, yol durumlarını esprili bir şekilde aktarmaya çalıştım. Tarih ve doğal güzellikler içinse Frig Vadisi oynatma listesine bakmanı tavsiye ederim. İstanbul'dan çıkış videoları sıkıcı gelirse üçüncü bölümden başlamanı tavsiye ederim. Bu videodaki izlediğim rotayı merak ediyorsan açıklama kısmına bırakıyorum.
Gözlemeyi çok severim. Kesinlikle açık ara farklı hayatımdaki yediğim en güzel gözleme bu gözleme. Çok güzel.
Her pedal bir macera, Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la
Bu soğuk suyu hak ettin. Yeah. İçtiğim gibi hepsi derimden dışarı çıkacak. Ah! Doğrudur ya. Oy. Oh. Bir yudum içimden yarısını içtim yine. Ah. Su içene yılan bile dokunmaz. Onun için yolun ortasında rahat rahat içebiliriz. <laughs> Oy. Yokuşu da bitirdik. Devam. Oo, kartal kargaymış. Kartal zannettim. <laughs> Ne büyük kargaymış öyle. Güneşin altında kavruldum. Kavrulduk be. İnsan kavurma. Araba varmış arkamda. İğrenç olmuş bir enerji deposu. Pil bu pil. Pilim. İğrenç. Ama tadı güzel. Görünümü iğrenç. Erimiş çantada benim gibi. Ya. Bu eldivenler leş oldu.
Huh. Devam. Burası şu an Fatih Mahallesi diye bir yer. Sola dikkat. Aynı mahalledeyiz. Yolda suya para vermiyorum. Bakkaldan almıyorum buralarda. Çünkü hep çeşme buluyorum, hayrat buluyorum. Onlar düşüyorum. Şimdi navigasyonda yazıyor çeşme diye. Yolumun üstünde bir de çeşme var şimdi. <laughs> Bak göstereyim. Bak şurada çeşme. Bak. Çeşme. Aa, o zaman geçeceğiz şimdi ha. Ha, kaçırmayalım. Sağa döneceğiz. Çeşme için. Aa. Ha. Ama bu içilmeyen su da olabilir. Emin olamadım. İçilenler genellikle kendiliğinden akıyor çünkü. Muslukta açılmıyor. Turn right. Okay baby. Continue straight. Vay, okay.
six kilometers mı? altı kilometre var. Hadi bakalım, yokuş aşağı olsun bari. Neymiş burası? İl Göç İdaresi Müdürlüğü. Bin Kılıç Geri Gönderme Merkezi. O ne ya? Geri gönderme merkezi ne olurmuş ya? Geri git dersin gider. Merkezde mi geri yani? Ne yapıyorlar? Geliyorlar buraya, buradan e, şutluyorlar oraya. Geri gönderiyorlar. <laughs> Reset atma gibi. Bin Kılıcı dedik, bitirdik be. Bin Kılıç bitti. Hadi. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz. Ben artık müziği kapatayım, kaskı takayım ya. Arabayı duymadım bile. Pekmez Köprüsü. Pekmez çıkıyor bu köprüden. Kırklareli sabahın kö sabah geçme yüz on kilometre diye görmüştüm. Şimdi saat öğlen oldu anasını satayım, yüz kilometre. <laughs> Ben kaska dönüyorum. Müzik iyiydi ama. Hoppa. Ses yapma. Heh. Yine yokuş, yine yokuş, yine yokuş. Aşağı iniyorum hemen bitiyor. Çıkıyorum saatler sürüyor. Nedir bu bir bakalım. Tabii ki de yokuş. Ha nasıl bildin? Ha ben bilirim. Bu yollarla bir de Frig Vadisi yollarıyla kısaca bir karşılaştırma yapmak gerekirse eğer, bu yolların böğürtlenleri meşhur. Yol kenarında hep böğürtlen ağaçları var. Hep böğürtlen topluyorum, yiyorum yolda giderken. Bak şurada bile biraz biraz var. Ortalarda hep siyah siyah. Koyu kırmızı. Çok güzel böğürtlenler, bir de lezzetliler. Frig Vadisi'ndeki yollarında özelliği, özellikle Afyonkarahisar'ın mis gibi çiçek kokusu yollardaki. Oh. Atmosferi çok güzel kokuyor oralarında. Her bölgenin farklı bir atmosfer kokusu vardı orada. Yani burada da bir kere bir giriş kısmında Belgrad köyüne giderken miydi yanlış hatırlamıyorsam. Tam emin olamıyorum ama söylemiştim orada. Parfüm gibi kokuyordu. Öyle bir çiçek kokusu. Hani sanki sanki sokaktan parfüm sıkıp birisi geçmiş. Ama o, o yol yani. Yolda birisi parfüm sıka sıka arabayla gitmediyse eğer ki rüzgarla esiyor yani. O oranın kokusuydu yani. Parfüm falan değildi tabii ki. Ama parfüm gibiydi koku. Çok güzeldi. Huh. Artık dün de banyo yapmadım. Leş gibiyim. Kamp alanına varınca direkt banyo yapacağım. Sabırsızlanıyorum.
Huh. Bir saat çıkmayacağım duşu güzel soranın eğer. <laughs> Gerekirse üç sefer sabun, beş seferde şampuan yapacağım anasını satayım.
Şansıma kamp alanında öyle bir duşa denk geliyorum ki ışığı çalışmıyor, taziyi öyle az ki ayakta yıkanırsan akmıyor. Çömelerek yıkanınca da iplik gibi akıyor. Evet, saatlerce duştan çıkamadığım doğrudur ama sadece tek şampuan ve sabun yapabildim. Bundan habersiz bir şekilde mutlulukla pedallıyorum kampa doğru.
Hızlanmam lazım. Arabanın lastiği mi patladı lan öyle? Şahinmiş lan, egzosu patlamıştı. Ah! Ah! Oo! Totom seleğe yapışmış resmen. Oo, yaban mersini gördüm bir sürü. Neyse, belki de benzetmişimdir. <laughs> Yemeyeyim şimdi onları. Bir daha görürsem alacağım onu. Ha, gördüm bile. Dur bir daha bakacağım onlara. Yaban mersinde çünkü birçok şeye benziyor, biliyor olabilir. Şimdi başka bir şey de olabilir. Bitkiler alemi hassas bir konudur. Emin olmadan yenmez. Ben şimdi yaban mersinin yaprak şeklini falan bilmiyorum ki. Yazar bakarım aslında. Ha. İki dakikada öğrenirim. Oo tamam, bir dahakini kaçırmayacağım. Ya yolun başından beridir şu elektrik direkleri benim çok dikkatimi çekiyor. Çok komikler. Üstteki tek parça sanki kırıldı, idare ediyormuş gibi duruyor. <laughs> Komik duruyorlar. Parçası eksikmiş gibi. Yarım kalmış bu elektrik direkleri. <laughs> Elektrikten kesmeyin la. Elektrikten kısmak için mi yaptınız bunu? Kıçım uyuştu. Kıçım uyuştu.
Of, of. Lan yine bir yudum içtim güya. Bir parmak kaldı dibimde. İki parmak gerçi. Zorlasan üç olur. Ha, bu suluklar da janta yaklaşıyor. Rüzgarın aerodinamiğine göre ayarladım onları. <laughs> Rüzgar hızımı kesmesin hesabı. Bunu biraz daha sıkılaştırsam mı acaba? Sağlamdır ya. Düşerse fark ederim zaten. O kadar da değil. Of, başıma güneş mi geçiyor? Ne oluyor? Aman be. Oh. Ya şöyle. Hadi bakalım. Özgürce bağırmak. Yeah! Gibi mesela. <laughs> Türkiye'm, Türkiye'm. Taşa vuruyordum. <laughs> Türkiye'mizin güzel yolları. İğneada. O kano turu için bisikletle geliyorum oraya. İstanbul'a Kıyıköy'ün uzaklığı bir arabayla bir buçuk iki saat uzaklığı varmış. Bakın ben bisikletle geldim. Artık siz de gelin yani arabayla. Bir zahmet. Çok güzel yani. Kim çekecek o yolu bir buçuk iki saat demeyin yani. O yolu çektikten sonra oranın keyfini çıkaran da sen olacaksın orada. Hı. Fotoğraf da aldık. Tekirdağ sınırı. Tekirdağ, Tekirdağ, duy sesimizi. İşte bu gelen bisikletin pedal sesleri. Safa alan. Hız sınırı bölgesi elli diyor. Uyarmışlar beni. O sele yapışıyor Toto'ya. Ayağa kalkamadım be. Üf, biraz ara mı versem, ne yapsam? Oh be, yokuş aşağı. S*** şimdi. Yokuş aşağı burası. Bas gaza. Bas pedala. Yokuş aşağı. Oo, göl var burada. Lan. Gölüne bak ya.
After one hundred ninety meters, continue straight.
Sollama yapmayın. Yokuş.
Continue straight. After eight hundred meters, continue straight.
Safalan küçük bir yermiş galiba. Hemen çıktık. Bak. Bitti, tabelası geldi. Uf. Hoşça kal Safalan. Seni gezmek keyifliydi. <laughs> Eyvallah. Safalan. Ah. Ah. Huh. Yokuş. Sağa gidiyor yokuş, sola gidiyor yokuş, düz gidiyor yokuş. Her yöne yokuş. Yeah. Yokuş. Canavar. Yokuş canavarı. Quack damage. Oh. Şurada birazcık durup enerji depolamam lazım. Oh. Sağ olsun Osman abimin verdiği kuru üzümler. Tam bir enerji deposu, enerji kaynağı oldu. İyi ki vermiş. Bu üzümler çok işe yaradı Osman abim. Heh. Dur. Bulamadım nereye koydum. Ah. Ah. Çanta yüz kilo anasını satayım. Oy. Utanmasam şimdi hepsini bile yerim ha. Oh. Çok güzel. Kesene bereket Osman abim. Teşekkürler. Vallahi yer yemez kan şekerim yerine geliyor, düzeliyor ya. Üstüne bir de su. Yarım yudum. <laughs> Of, vakum gibi çekiyorum suyu ya. Nasıl içiyorum anlamıyorum. Hadi devam. Ya bu müzik ne ya? Bu da güzeldi. Geliyor. Miniye bak, havlayacak. Havlamaya mı geleceksin sen bana? Ha? Böyle yapınca olmadı değil mi? Korktum. <laughs> Minik. Ne varmış burada? Aman atlamayın yola sakın. Mangal kömürü bulunur.
one hundred meters, continue straight.
Dur.
Ve en sonunda yaban mersini denemeye karar veriyorum. Yaban mersini olduğundan emin olabilmek için internetten yaprak şekline de bakarak elimdekiyle karşılaştırma yapıyorum. Sonuç başarılı gözükse de tam bir facia. Yaban mersini o kadar ekşiydi ki yutamadan tükürmek zorunda kalıyorum.
Şu an var ya, kıçımın şekli Selen'in şekliyle aynı olmuş durumda herhalde. Kalkarken zorlanıyorum. <laughs> Acıyor yani. Morarmış gibi o. Evet. İnat ettim. İnat etmesem mola vereceğim şimdi de. Biraz yolu rahatlatmak istiyorum. Hep çünkü yol tırtıl gibi gidiyor. on metre iniyorsan otuz metre yokuş yukarı çıkıyorsun. Sonra tekrar yokuş aşağı beş on metre. Yine otuz kırk metre yokuş yukarı. Hiç düz yok ya. Roller coaster döşemişler yol yerine anasını satayım. Demişler düz yolda sıkılmasın insanlar. Onlara bir engeben yapalım. İyi yapmışsınız. Hu hu, bravo.
Anasını satayım, yokuşu daha yeni tırmandım. İniş gibi görünüyor. Hadi tırmandım ucuna geldim demeye sevinmeye kalmadan diğer yokuşun şeyini görüyorum ya. Çıkışını görüyorum. İki kat daha uzun oluyor hepsi birbirinden. Bak düz şöyle bir on metre falan gittim şu an düz. Ha, bir otuz kırk metre yokuş aşağısı var. Sonra da yüz metre yüz elli metrede yokuş yukarı var. Ha! Çok severim. Totom da zaten seleyle aynı şekil oldu. Hadi şu yokuştan sonra mola vereceğim. Hadi şu yokuştan sonra mola vereceğim diye diye. Böyle çok güzel bir yol geçti ya, hissettim. Orman içinden giden o yol güzel bir yoldu galiba. Ya burada da var. Bu tarz yerleri de merak ediyorum. Girmek istiyorum ama şimdi yol, yol işte zorluyor beni birazcık yani. İlerlemek istiyorum. Bir tane köy, şey, köy, e, orman yolu vardı. Sağa dönüş gösteriyordu. Bisiklet programının rotası. Oradan gideyim dedim, girdim. Ama daha girer girmez zıpır zıpır başladı yol zıplamaya. Hızım on kilometreyi geçemedi bilmem ne. Dedim çık buradan, yoldan git. En azından arada sırada yani ortalama yirmi beş ile otuz ile gidiyorum burada. Orada on on beş ile. Tamam keyifli yol ama on on beş ile gidip de oraya da varamama riskini göze almak da pek mantıklı değil açıkçası. Akıl kârı değil yani. Onun için böyle tırtıl yollara kaldım. Tırtıl yollardan mutlu, mesut ama totosu ağrılı gidiyoruz. Artık galiba yavaş yavaş Vize'ye giriş yapıyoruz. Karşıda evleri gördüm çünkü şehri görüyorum artık. Çatılar belirleşti, belirginleşti. Artık daha fazla tırtıl mırtıl yol kalmadı. Tırtılın sonu belli, başı belli arkadaş. Ha, bitirdim bütün tepeciklerini. Daha fazla kıvrılamıyor. Kafasından basıp iniyoruz şimdi aşağı. Oy. Bak bu da düz yol bitiyor şimdi, yokuş aşağı elli metre iniyor, hop hemen yokuş yukarı. Ama bu sonuncusu bence. Orayı da çekeyim, bir mola vereceğim artık on on beş dakika. Telefon molası. Yemek, su falan düşündüm de onu zaten suyu içip içip duruyorum. Yemek için şimdi çantalarla uğraşmayacağım. Ama bir çay molası iyi olurdu ya. Ee, onun için de bardağımı yıkayıp şey yapmam lazım. Arka çantayı açmam lazım. Bakarım, belki uğraşırım ya.
Demin karşı şeritten bir tır geçti. Yani kamyon daha doğrusu. Dorsesi uzun harfiyat kamyonu bir geçti yanımdan. Yüzüme harfiyat sıçrattı anasını satayım. Demin dediğime bakma ya, şeyde oldu o. Artık tansiyonum düştü, ne dediğimi bilmiyorum. Zaman kavramı karıştı. Şeyde o e, kahvaltı ettiğim yere gelmeden önceydi. Tam gel- geldiğim sırada. <laughs> Allah'tan gözümde gözlük vardı. Gözlüğün camından sekti bütün her şey. Çatır çutur. Duydum yani sesleri. Yoksa gözüme giriyordu onlar ve orada ben ani şey olurdum yani. Beklemediğim bir anda olduğu için. Gözlerimi kapattım tabii. Çatır çutur seslerde biraz girdi gözüme de. Kapattım refleks olarak. Sonra açmaya baktım. Solumdan da araba beni solluyor. Eğer gözlüğüm olmasaydı, dört göz bir insan olmasaydım gözüme girmişti o harfiyatlar ve aa deyip sonra belki sola doğru dengem bozulurdu. Beni sollayan arabada pa beni uçurmuş olurdu. Pamuk ipliği arkadaşlar bu işler, her şey. Tam bir ekstrem spor sayılır bu da. Riskin var, varınca da ödülün var. Öyle güzel bir şey işte, hissiyatlar ödül olarak. Her şeyi en az beş on kat daha mutlu hissederek yapıyorsun. Daha tadını alarak, daha değerini bilerek. Çok güzel oluyor yani. Ama bütün gün mesela şimdi ne yapıyorsanız bunu da şöyle kıyaslayabilirsiniz. Bütün gününü sadece yolculukta pedal çevirerek geçiriyorsun. Yani ben keyif alıyorum bu işten. İnsanları görüyorum. Bölgeleri görüyorum. Çok eğlenceli. Yani anlatılmaz bunun artıları aslında. Tek zorluğu işte çılgınlık. Ekstrem spor gibi olması. Ve geldik. Yanlışlıkla vize demiştim az önce. Galiba vizeye geldik, evler gözükmeye başladı demiştim ya. Orası saraymış arkadaşlar. Pek saraya benzetemedim de burayı. <laughs> Hepsi normal ev çünkü. E, Famous Wooden House, bungalov ahşap ev yazıyordu orada. Yani buralarda bungalov evler var. O glamping, glamping olayları var ya hani ahşap üçgen evlerde kalmacalar. Ondan sonra kubbe evlerde böyle kalmacalar falan. Onlar işte. Onların da yeri burası bu arada. Yani birkaç tane var onlardan burada. Ormanlarda yayılmış halde.
Bu hayrat sularını acaba döküp benzinciden soğuk su mu doldursam ya? Ki evet, kesinlikle yapayım bunu ya. Oh. Çünkü su nasıl bir su anlamadım yani. Temiz mi, iyi mi, değil mi? Birazcık kalp ağrısıyla karın ağrısı yaptı yani yolda gelirken. Ama o yorgunluğun etkisidir diye düşünüyorum aslında. Sadece kahvaltıylayız yani sonuçta. Çayı elli T L olan serpme kahvaltı yine aklıma geliyor ya. <laughs> Bir de çay da yazmıyor. Yani kahve yazıyor. Hadi çay yazsa diyeceğim ki pahalıymış. Kahve yazıyor. Ulan yazma bir tane çayı. İkram et yanında. Kahvaltı o ya. Kahvaltının yanına çay mı yazılırmış ya, hem de elli lira. O ne ya? Bak geri dönüp şimdi kızacağım onlara ha. kırk kilometreyi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle. Eğer videoyu beğendiysen beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursun.